<laughs> Ali sen üşüttün mü? Üşüttüm tabii. Sen yoksa ne buz gibi. Ne üstümü örten var, ne bir kase çorba yapan var. Oho. Ya kıyamam. Annen bakmıyor mu sana? Ay Ali, bunlar hakikaten bakmıyorlar galiba sana. Şu gömleğin haline bak, buruş buruş. Niye vermedin bir gülü ütülemedi? İşte bak, sen olsan benim bu gömleğim jilet gibi olurdu. Kocanı hayatta böyle dışarı çıkarmaz. Hiç yol yapma. Dönmeyeceğim ben o konağa. Mavi, senin yerin benim yanım. Hı, hmm. Tabi tabii tabii. Lütfen. Dön artık. İnat etme. İnat değil Ali. ...ben annemin kovulduğu bir eve geri dönemem. Tamam. Annem hatalı. Sevda konusunda yani. Ama annem o benim. O da öyle bir kadın. Onları yalnız bırakamam. Öyle olsun. Ama şunu unutma. Bu fazla uzun sürmeyecek. Diyorsun. Diyorum tabii. Yarın ayın kaçı? Üç Şubat. Üç Şubat. Önemli bir şey vardı ya. Ne vardı, ne vardı, ne vardı? Doğum günüm yarın. Nasıl ya? Unuttun mu yoksa? Hah, buldum. Yarın işçilerin sigortasının ödenme günü. Bana bak, sen de öde ha. Ceza yersin yoksa. Sağ ol. Öderim. Başka önemli bir şey yok mu? Başka önemli bir şey var galiba ya. Ne vardı? Dur bir önemli bir şey daha vardı. Yarın. Heh, buldum. KDV var. Stopaj var. Oo, çok adamı var. Kalkalım mı? Geç oldu. Sen bir şey mi bozuldu? Yo. Ne bozulacağım ya? Ben gideceğim. Tamam. Hesap lütfen. Ah mavi ah. Ben senin doğum gününü unutur muyum hiç? Hemen de bozuluyorsun. Mavi. iyi misin? İyiyim. Ne oldu ki? Ne bileyim ben. Böyle sert sert bakıyorsun bana. Yoksa bilmeden canını sıkacak bir şey mi yaptım? Yo. Sen benim canımı sıkacak ne yapabilirsin ya? Yani her şey yolunda diyorsun. Yani. Tamam ya gidiyorum. Gözlerini resmen kovdun beni. İyi olur Ali. Bir sürü işim var zaten benim. Esnaf diliyle de söyleyeyim. Tezgahın önünü kapatma. Vay be. Öyle olsun. Kapatma. Giderim. Ha bu arada akşam gelemeyeceğim. Arkadaşlarımla uzun zamandır konuşuyorduk. Böyle sazlı sözlü bir eğlence yapacağız. Oh! Geç tabii ya. Git tabii git. Sanki kızdın gibi. İstiyorsan gitmeyeyim. Yo. Ne kızacağım ya? İyi eğlenceler. Peki. İyi çalışmalar sana o zaman. Aa. Bugün önemli bir gün. Sonunda. Bak neredeyse unutuyordum biliyor musun? Arkadaşlarımdan birinin doğum günü. Arkadaşlarından birinin doğum günü mü? Evet. Ben şimdi çarşıya ineyim. Doğum günü hediyesini alayım. Çok ayıp olur ya. Hadi görüşürüz. Arkadaşlarımdan birinin doğum günü dedi ya. arkadaşının doğum günü hatırladı, benimkini hatırlamadı. <laughs> ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.